Gel. Gösterirler mi bilmiyorum ama şu çatıdan bakacağım hızlıca. Oo. yedi. Ay! Durdum buradan. Geliyorum. Yine elemanların kafasını alalım değil mi? Ay yedi lan. Oğlum valla. Bu ne lan? Aha durdu. Şöyle kafanı tak. Ay çok güzel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben burada yeni bir P U B G videosuyla karşınızdayım. Hemen şöyle güzel bir içimize var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Bir dakika şuradan giriyorum arkadaşlar. Hızlıca dedim ne? Yapma be, giremedik. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Şuradan hızlıca lootumu yapıyorum arkadaşlar. Vallahi sizler de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Oo, aşağıda biri var. Burada. Kral. Alamadım. Hocam nasıl alamıyorum onu ya? Gel. Çektim arkadaşlar hızlıca bunu da. Oradan nasıl bir şekilde alamadım valla ben de hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Burada. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Oo, krala bak, buralarda ne geziyor lan bu? Geliyor. Sen ne yapıyorsun lan? Tamam. Oğlum ne oluyor lan burada? Lan hocam ne oluyor lan burada? Millet delirmiş vallahi arkadaşlar. Şunu da hızlıca. Tamam. E beleşkil. Abo biri geliyor. Alamadım ya. Geliyor biri daha geliyor. E hoş geldin sen de. Sen de hoş geldin. Sefalar getirdim vallahi. Güzel oldu. Oo ne oluyor lan burada? Mis gibi. Şuradan şunu hızlıca çektim arkadaşlar. Tamam, bunlar bizim için çok tatlı oldu arkadaşlar. Oo, kilimiz çok güzel sayıdayım da. Orada birini öldürdüler. Hemen şuradan U M P'yi çektim ben. D B S oynamayacağım. Vallahi arkadaşlar D B S oynamak istemiyorum ben şu an. Aşağı atladı lan.
Ne yapıyor lan bu? Vallahi delirmiş arkadaşlar. Bomba atacak. Bomba. Atacak o bombayı. Bir tane daha mı geliyor? Abo bir tane daha geldi. Lan. Kafam karıştı. Bir dakika bir, bir boost içeceğim. Oo krala bak. Şey oldu arkadaşlar, ses kasamadım yani bomba attığı için. Oha krala bak. Güzel taktik yaptı bu arada. Oo, oo gizli oda anahtarı mı? Hocam mis gibi. Vallahi mis gibi oldu bu bizim için. E, M dörde geçmeyeceğim. A K'ye devam diyorum arkadaşlar. Gizli oda anahtarı ayrıca mis gibi oldu. Ben şöyle hızlıca arkadaşlar devam ediyorum. Direkt öndeki şuradan geliyor değil mi sesler? Buradan geliyor ama biz ne yapalım? En iyisi ortaya açalım ya. Vallahi bu adamlara hiç uğraşmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Groza mı? Groza mı? Neyse A M R en azından mis gibi oldu. Şuradan hemen Groza. Aa, A M R oynayacağız o zaman arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Severim. Vallahi severim bu ikiliyi. Arkadaşlar bizim bir tane gizli oda anahtarımız vardı. Şöyle hızlıca buradan bir bize bir güzel bir şey ver. Oy A M R mi? Hemen serisinden mermilerini alıyorum dedim mi? Hocam mis gibi oldu da mermileri burada değil mi? Mermileri burada değilse vallahi üzür, be, üzür beni. Lan ne diyorum? Üzecek beni. Yapma. Yapma lütfen yapma. Orada neyse en azından güzel oldu şey mermisi. Dur şunları attım. Aha bu ne lan? Bir dakika galiba bot aynen. Oo ne sesler geliyor. Onlar kim? Hocam bir dakika. Ya beni bir beni bir bekleyin ya valla. A M R'yi çekip kafanızı alacağım M G mi? Oo, oo fişek atmışlar lan burada. Lan oğlum. Lan bizi niye çağırmadınız diyeceğim de burada bir araba var bu arada. Evet. Birini şöyle aldım. Biri daha var. Sakiniz. Sakiniz. Diğer kralı şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar bombaya dakikada tutturmam lazım.
Oturdu mu? Kaçıyor geri. Geriye kaçıyor. Oo, kaçıyor kral. Kral kaçıyor. Olmaz vallahi olmaz. Gel buraya. Bu ne oğlum? Lan ne yapıyorsun? Vallahi yemin ediyorum arkadaşlar ödüm koptu. Vallahi de ödüm koptu. Adamı gördüm bu arada orada. Sende ne var? Hmm, bizim için işe yaramaz bunlar. Bize daha güzel bir şeyler verir misin bir oyun? Şurada bir çatımız var. Oraya geçebiliriz. Abo. Krallar kaçıyor. Lan oğlum niye kaçıyorsunuz ya? Lan daha savaşacaktık siz de ya. Vallahi olmaz ya böyle. Vallahi diyorum ya. Aha durmuş galiba. Ay yedi. Yedi bir tane. Vallahi yedi de. Düşmedi be kral ya. Yetişir mi bilmiyorum ama yetişmeyecek galiba. Yok bu yetişmez. Yapma be hocam ya. Yapma be. iki üç tane mermi harcadım ya adama. Kaçıyor hala kral. Arkadaşlar ben bir onun peşine gideyim olması dedim ve orada durmuş. Durmuş orada, bir dakika direkt oynuyorum. Sıkıyor. Tamam sakin lan. doksan dokuz dokuz yüz doksan yapmamışsın zaten onu. Bak kırdım beni lütfen. Onu. Allah krala bak ya. Lan canlı bile mi basmadın oğlum sen? Oğlum niye canlı basmadın sen? Delirmişsin yemin ediyorum ya. Hızlıca seni çekelim. M G çıkmış galiba drop'tan. Tamam oynarız ama şu an sırası değil. Groza oynayacağım ben. Ben hocam Groza oynayacağım. Fişek bunda.
I got supplies.
Ama bu bize baya güzel oldu. M G istersek direkt alırız derken orada birini gördüm. Abo çok güzel. Onu da aradan aldım galiba bilmiyorum ama bot da. Krallar orada. Krallar. Gösterirler mi bilmiyorum ama şu çatıdan bakacağım hızlıca. Hı hı. Oo. yedi. Ay! Ne diyorsun? Ay! O neydi lan öyle? Ay bir tane daha mı? Abo o ne lan? A V M sıkıyor. Bir dakika. O orada durdu arkadaşlar, ona yapacak bir şey yok. Benim şurada bir killim var. Çabuk çabuk çabuk. A V M sıktı bu. Abo.
Orada bir tane daha bot var da. Bot mu? Tamam. Oo, A V M mi? Kral. Teşekkür ederim. Vallahi hiç zahmet etmeseydin de yine de teşekkür ediyorum. Ee, oo. Daha bir mermi kullanmış yeni vallahi. Sıfır. Sıfır. Durdum buradan. Geliyorum. Yine elemanların kafasını alalım değil mi? Ay yedi lan. Oğlum valla. Bu ne lan? Kral orada bir şey yapıyor ama çekmem lazım. Tamam. Hilemizi çektik arkadaşlar. Ee, ön tarafta bir sürü adam var. Yapma. Yapma beleş kili gitti be. Ne? Adama bak ya. Adama bak ya. Oğlum sen delirmişsin. Şş, yok yok git git git, git buradan. Oğlum o neydi lan öyle? Aha birini gördüm. Bir dakika arkadaşlar indim burada. Ee, bu arada buradan P U B G Mobile'e sesleniyorum. Teşekkür ederim. Vallahi o ilki. Abo adamlar geldi. P U B G Mobile'e buradan sesleniyorum ki iyi ki bu şok cihazını iyi ki getirmişsin. Sana çok teşekkür ediyorum oyuncum. Adamlar var diyeceğim de bir şey söyleyeyim mi? Ben bir şey unuttum ya. Neyi söyleyeyim mi? Sizler hemen bir aşağı kayıp like atıp ve abone olmayı unutuyorsanız hemen bir şu anlık olursanız arkadaşlar vallahi beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dedim mi adamlar burada. Oğlum. Lan benden ne istiyorsunuz be hocam? Olacak iş mi lan bu? Arkamda mı dolu lan benim? Lan oğlum. Adam fena sıkıyor bu arada. Gir çık iyi yapıyor da. Ben sıkamıyorum ya. Yok gö- göstermiyor ya. Lan merminin, merminin hepsini sen mi, sana mı harcayacağım lan? Oha lan öyle bir vuruş yok. Lan oha. O ne oğlum? Lan gir çık yapıyor adam. Vallahi normal değil. Oo ya oğlum. Kar doksan sekiz de vurdu bu arada. Hile mi lan bu? Bir dakika arkadaşlar ben bakacağım, bunu izleyelim ya. Oo, on üç kill varmış kralda. A V M'yi çöktü. P doksan varmış. Ya arkadaşlar şimdi şöyle bir şeye baktım. Yenilgi tekrarına baktım. Benim kaskelemi bu adam yani şey yapmış. Benim zaten kaskelemin canı yokmuş arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. on dokuz muydu? yirmi kill miydi? Öyle bir şeydi galiba, bilmiyorum ama. Sağlık olsun diyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
on dokuz kill otuz üç kişilik bir hasar silahımız groza olmuş arkadaşlar. Yani maç mükemmeldi de benim orada kask yeleğimin canlı olması yani çok kötü oldu arkadaşlar. Sağlık olsun diyorum. Arkadaşlar hiçbir yere ayrılmayın, bir maçta atacağız. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde geldim, bir maçta atacaktık. Bir dakika, tamam çok güzel. Biz, bizon iş görür arkadaşlar. Şuradan hemen bir dakika. Hemen M yedi yüz altmış ikimizi çektik. Şuradan yelek falan var. Kask yelek falan var arkadaşlar. Kask yokmuş da biri var arkadaş aşağıda. Ha? Tamam çok güzel. Hızlıca aldım bunu da. Şimdi aşağıda biri daha varlar. Arkadaşlar hızlıca şunu da alabilir miyiz ya? Kral bir gelse inşallah çok gü- güzel olur da. Oğlum hıçkırık kaptım. Hıçkırık geldi lan. Kral mis gibi yatıyor ya. Vallahi güneşleniyor da güneşli hava yok ki şu an. <laughs> Lan oha ne, o neydi lan öyle? <laughs> Gülemiyorum. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. Burada. Lan oğlum hıçkırık bir gider misin lütfen ya? Su falan var mı ya? Bir dakika aşağıda biri var. Hızlıca. Nerede? Gelecek. Aş aşağıda da biri var. Dur dur dur. Aha bu ne? Gel buraya. Oy o ne lan? Vallahi gidiyorduk arkadaşlar. Ca- çabuk can basmam lazım çünkü aşağıda biri var. Bas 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 çabuk. Oo ikiler. Yandık ya. Hocam ikiler yani. Gel buraya. Aha. Geliyor. Biri gitti. Çok güzel. Abu. Lan diğer adam da bomba atmış ya. Şuradan alırım o zaman ben bunu, değil mi? Aha. Abo nasıl ölmedi lan orada?
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Lan oğlum normal değil. Yemin ediyorum normal değil. Ölmedi. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde buraya doğru geldim. Şuradan şunları hızlıca alacağım ama. Tamam. Ee, şu o orada sarı yanıyor. Gel buraya gel. üç seviye. Ama bu kötü oldu ya. Vallahi kötü oldu arkadaşlar. Neyse üç seviye en azından. Ee, arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde orada birini gördüm. Şunu bir üçe çektim. Bir dakika. Dur gel buraya gel. Sizler de gördünüz mü bilmiyorum ama ben gördüm orada. Gel gel gel. Tamam hızlıca bunu da aldık arkadaşlar. Çok güzel. Aha bu ne? Bir dakika biri var arkadaşlar burada. Şöyle hızlıca. Tamam bunu da hızlıca aldık arkadaşlar. Hemen çekiyorum bunu da. Bir dakika. Tamam hızlıca çektim arkadaşlar bunu da. Ee, şöyle hızlıca geri arabama binip direkt devam edeceğim. Tamam burada bu killimizi de aldık. altı killen devam ediyoruz. Gidelim.
O ne? O ne? Adam var. Abo gel lan buraya. Aha. Ne yapıyor lan bu? Oo durdu. Yapma be. Elinde bir P doksan gördüm gibi bu arada. Elinde bir şey taşıyor. Ay lan oğlum canım kalmadı. Abo diyeceğim de bir seviye yelek varmış da sıkıntı yok arkadaşlar. Hızlıca bunu aldım ama kaldırması var. Kaldırmayı sen direkt bana getir bakayım. Oo, mis gibi oldu be. Ay ne diyorsun, A M R mi? Çek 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 çabuk. At şunları. Oğlum mis gibi oldu yemin ediyorum. Gel buraya sarılayım sana ya. <laughs> Vallahi mis gibi oldu arkadaşlar da.
I got supplies.
Şuradan şöyle tamam. Bulutlar bizim işimizi görür arkadaşlar. İş, iş görür ne demek ya valla. Yani daha çoğunu yapar da arkadaşlar. Ee, o ne? Orada birini gördüm. Yapma be, sıkamadım hiç. A M R de kullanmak istemiyorum. Bir de arkadaşlar on mermisi varmış yani. onda on derken adam orada. Tamam, bu bonus kill ya arkadaşlar. Hızlıca bonus kill'imizi de alalım. Aradan bu arada mükemmel oldu ya. Öyle hızlıca. Bir de çekelim. Tamam, bunu da hızlıca çektim arkadaşlar. Çok güzel. Hızlıca gidelim o zaman arkadaşlar. Güzel oldu buradan. Aha lan burada biri varmış. Abo canım yok. Oğlum nereden sıktı lan o? Bir dakika göremedim de. Oo. Bekle. Şuradan sıkacağım. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Abo krala bak ya. Adam orada. Mis gibi vallahi yemin ediyorum mis gibi duruyormuş. Tamam. Çok güzel. Mis gibi oldu ya vallahi, ne varmış sende? Abo baba silah getirmiş bize. Baba silah getirmiş yemin ediyorum. Hatta da full mermisi var lan. Oh man. Mis gibi. Mis gibi oldu ama orada A M R mermisini bıraktım ben. Ver bakayım onu. Çok güzel. Yemin ediyorum mis gibi oldu. Şuradan da süzülen balona bastım da. Bütün hayalet özlerimiz bu arada nasıl düştüm buraya bilmiyorum ama. Bütün hayalet özlerimiz full de full üç seviye. Çok güzel. otuz yedi kişi var. Yani adamlar gördüm. Çok güzel. Oo, mis gibi oldu bu da. Tamam, on kilo ulaştık bu arada. E, gidelim o zaman buradan direkt devam edelim. Yani kal kalmamıza gerek yok buradan.
Bir dakika lan, orada birini gördüm. Abo, adamlar var. Ne yapıyor lan bunlar? Saygılar da bu arada. Araba sesi geliyor. Aha. Abo. Lan nasıl söylemedi? Gel lan buraya. Oynuyorum. Direkt rush atıyorum. Gelin lan buraya. A M R yedi kral. Ee, çatıya alıyorum lan. Gelin lan buraya. İndim. Gel bakayım. İlk adam kim olacak? Alacağız İnşallah. Silahları ne acaba ya? Çok merak ediyorum da. Gel bakayım buraya. Bir bomba atacaktım da o ne? Abo, groza. Gelecek. Güzel. Biri gitti. Diğeri de geliyor. Ay ne diyorsun? Bu ne lan? Oy oy oy. Mis gibi bir versus iki temizinden valla. Oha. Avuk Esonic K mı? Abo o ne lan? Dur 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 hocam. Hocam sakin. Ya yemin ediyorum sakin ol valla. Ee, A M R'in var. Ay A M R diyorum. A V M var. Daha çok mermi var. Ben sıkamıyorum sana ama nerede olduğunu daha bilmiyorum. Öyle bir sıkıntımız var. Öyle gördüğüm gibi. Aha. Kral orada hopluyor zopluyor. O ne lan? Abo şekilci adama geldik valla. Şekil şükül yapıyor. Kime sıkıyor valla ben de bilmiyorum. Ama birilerinin solda, solda ismi çıkıyor bu arada. Birilerini öldürüyor orada. Ee, on iki kill'deyiz. Hala oyunda yirmi üç kişi var. Ee, yirmi üç kişi bu arada bana çok az geliyor da. Yani oraya bir baskınımız var gibi ya bu arada. Ne dersiniz arkadaşlar da. Yani uzak fight deneyelim diyor bu adam. Uzak uzak fight yapalım diyor galiba. Tamam o zaman uzak uzaktan buradan vurabilirim inşallah dedim mi? Oo, orada bir olaylar var baya. Baya bir olay var bu arada orada. Ben bir oraya bakıyorum arkadaşlar dedim mi? Bu ne yapıyor lan burada? Çok güzel. Hızlıca aldım arkadaşlar onu. Aha. Süpürgeyle geliyor. Gel bakayım sen, gel gel gel. Gel hocam gel. Şimdi sırası. Ne yapıyor lan bu? Oo, çok güzel, hızlıca. Şöyle de çektim arkadaşlar. Tamam. Etrafta şu an orada kimseleri göremiyorum ama bir şey söyleyeyim mi? Ben bunun ismini görüyordum arkadaşlar. Bunun P doksanı var bu arada. Tamam, bunu da aldım. Çok güzel. Bu arada o adamın P doksanı var. Ben size diyeyim arkadaşlar. Çünkü bayağı adam vuruyordu. Alanı iyice gelsin bir. Orada kimin olduğunu bakacağız lan. Ben dayanamadım. Hızlıca loot alıyorum. Tamam. Bir sürü P doksan. Ay! Gel bakayım, gel gel. Ay, A V M mi? A V M P doksan oynayalım diyor oyun o zaman. At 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 şunları. Kaç tane mermisi var? Hocam bir şey söyleyeyim mi? A M R'nin mermisi bu arada daha çok mu?
I got supplies.
A M R'nin mermisi daha çok gibi geldi de yok, bu, bu mermi daha çok bize göre. E, direkt gidelim o zaman arkadaşlar. Şöyle şuradan devam ediyorum. Aha, burada biri var. Bir dakika. Durdum burada. Hocam kim lan burada? Kim var lan burada? Aha. Ha, tamam arkadaşlar, aldım bunu da. Ee, şöyle ben bir güzel bir yere geçmem lazım bu arada arkadaşlar. Sizlere diyeyim de şuraya geçeceğim ben. Ben oraya geçeceğim valla. E, direkt oraya doğru uçalım o zaman. Uç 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 uç, çabuk çabuk çabuk. Allah bir dakika. Oha! Lan bu ne oğlum? Ya keşke A M R'yi bırakmasaydım ya. Ya oğlum A M R'yi bıraktım, tank geldi ya. Bu, bu ne oğlum? Ya yandık ki biz. Neyse en azından şeyimiz varmış bizim ya. Neydi bunun ismi? Bomba varmış da. Ya oğlum. İki kişi galiba bu arada, içinde iki kişi gördüm de. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde soldan soldan gidiyorum. E direkt devam edelim o zaman bir. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde buralara doğru geldim de. Buradan adamları görebilir miyiz derken adamları öldürdü ya bu önümdeki adamlar. Ezdi abire. Son iki adam kaldı, oradalar. Neredeler bunlar? Ee, etrafta yok dedim mi? Tamam burada. Burada burada gel buraya gel gel. Şöyle o zaman bir... Aha durdu. Şöyle kafanı tak. Ay çok güzel. Şunu da alalım o zaman. Yapma be, yiyebilir de bu arada da alamadım ya. Uçuyorum o zaman şuraya doğru. Onlar şu an alan değil mi? Evet şu an onlar alan. Biz de alanız. Ama şöyle. O sağ tarafa doğru geçti bu arada. Ne? Nasıl yemedi? Hocam bak bunda bir şeyler var. Vallahi derken o zaman şunun da... Oğlum o ne lan öyle kel adam. <laughs> Adamın kaskını aldık ya. Ay yine aldım lan bu adamı. Oğlum biz bunu ilk defa öldürdük de. Yapma yapma, çekemedim işte kilimi ya. Ya oğlum bak A V M mermimi bitirecekler bunlar. Son iki mermi. Son iki mermi bak olmaz hocam. Hocam yandık ya. Yandık ya vallahi. Bir dakika. Öyle bir tane bomba atsam aslında yetişmez ki. Ben atacağım da yetişmeyeceği için atmıyorum da. Denedim bir şansımı vallahi. Şansımızı denedik hocam. Yok tutmadı da ama bayağı uzağa mı gitti? Yok. Yok arkadaşlar derken o zaman birinin artık kafasını alıp da bitirelim ya, değil mi bu işi?
Yedi bayağı. Ha? Ya oğlum siz nasıl bir şeysiniz ya? Vallahi çok değişik bir şey ya bu. Arkadaşlar o zaman e, ben şöyle yapıyorum. Adamı. Ay o ne lan öyle? Tamam bu gitti. Yeter artık, sen git bakayım. Şöyle. Oo bak bak nasıl da hareket edince hemen geliyor. Yo. Gelmiyor bu. E gelsene. Gelsene oğlum. Yedi. Yedi bayağı ama kral kral. Şimdi sana bir tane bomba geliyor. Ağzını aç bakayım, tut şunu. Tutacağım mı bilmiyorum ama arabaya biner galiba. E nasıl yemedi? Çok güzel attım. Arabaya binmiş. Yeter lan. Ay oğlum yüz otuz dokuz para var. yirmi kill.
We're the best.
Fena maçta yirmi üstü falan yapsaydım bu arada. Ayrıca efsane olurdu ya. Mis gibi maçtı. A V M, A M R, P doksan fena. yirmi kill otuz dört kişilik bir hasar var silahımız P doksan olmuş arkadaşlar. Vallahi maç mükemmeldi. Ben hiç yorum yazarsanız çok sevinirim. Sen bu videoya like atıp ve abone olduğun için, ayrıca bildirimleri de açtığın için sana çok teşekkür ediyorum. Sağda solda iki tane video var, onları da izlerseniz mükemmel. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
They love me for dead, I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never.